Can, Mehdi'nin işini duydun mu? Ne demiş sana? Ne yapacaksın şimdi?
O işi bana bırak.
Yo, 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 selam family dog. Where up, fam?
Ya Can.
Uçurumlardayım tik tak, silahı çektim klik klak. CanSelam makina, Mehdi Öcal drive by, iki motorla bye bye.
Uçurumlardayım tik tak, silahı çektim klik klak. CanSelam makina, Mehdi Öcal drive by, iki motorla bye bye. Kelime darcığım yüksek, düştüm annen en tepeden tümsek. Seni siktiğin eskort Özbek, para verip istersin onu öpmek. Hassas tartıyla ölsem karakterini, eksi kilo çıkacak haliyle. Selam fam Kemal aile, bize sorun olmaz haliyle.
Selam Fehmi.
Takılmam senin gibi hainle, okuyorum en sert halimle. Albüm sonrası annen hamile, en çirkin fotolar afişte. Uğraşamazsın benim gibi zalimle.
Xanax'ları çekmeceden çıkart. Bu çirkinliği sikemiyorum ya. Yapamıyorum. Geliyorum oraya. Çenesiyle uğraşıyorum.
Yolumu beklerken oldu suratsız. O çenen only kaldım cevapsız. On yedi adımda dibindeyim akılsız. Vur kaçta bitmez boyun belası. Kafanı sıkacağım günü bekliyorum ah. Ama kaldım sabırsız ah. Mehdi Öcal dondurdum ananı. Sanarsın içi boş bir tabancadır. Sıktım annene kaldım ananız. Dedi üçlüsün başladı ah. Ne oldu hayırsız? Beklemedin değil mi böyle bir diss ah. Bunları okurken sandı etraf siz ah. Selam family, sadece alırız risk ah. Yeah. Yanıt versene embesil bitch.
Uçurumlardayım tik tak, silahı çektim klik klak. CanSelam makina, Mehdi Öcal drive by, iki motorla bye bye.
Ya Can.
Uçurumlardayım tik tak, silahı çektim klik klak. CanSelam makina, Mehdi Öcal drive by, iki motorla bye bye.
Mehdi, aslanım, o sövdüğün Canselam'ın arkasında kim var biliyor musun? Atakan Yılmaz. Senin için geliyorum.